Arkadaşlar şu sihirli süngeri bilmeyeniniz yoktur. Bir ayakkabımı temizlemeyi deneyeyim dedim. Şu kirli olan, daha bunu temizlemedim. Bu da temizlediğim. Baksanıza yeni gibi oldu. Bu süngeri sadece suyla ıslattım ve şimdi de siliyoruz. Zaten gözüküyor değil mi? Şuradan yapayım. Direkt gitti gördüğünüz gibi. Selam arkadaşlar, nasılsınız? Ben bugün aptal gibi hissediyorum. Hiçbir şey yapasım yok. Kalktım, oturdum, kalktım, oturdum, ayakkabımı temizledim. Biraz bahçeye çıkayım dedim. Çünkü böyle ne bileyim değişik bir gün değil mi? Siz nasıl hissediyorsunuz? Bu arada <laughs> güllerim açmış. Çok güzel. Oh, mis gibi de kokuyor. Öyle yani. Çok sıkıldım ya. Yağmur yağınca salyangozlar arttı ve bu bir yavru. Ya salak mısın? Dışarıdaki kedi mamasını yiyorlar. Burada bildiğim bir aile var arkadaşlar. Bakayım şurada. Ay ay ay. Bu ne ya? Tırnağım kadar.